Herkese iyi akşamlar, hoş geldiniz. Bi' Dünya İçeriğin hazırlamış olduğu İK Süreçleri benim moderatörlüğümde devam ediyor. E, konuğum ise Ersin Hocam. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba, nasılsınız?
Valla Beşiktaş yenince iyi olduk. Son on dakikada galibiyet geldi.
<laughs>
Yani ben biraz Beşiktaşlıyım da. Öyle canlı yayını da hatta böyle son saniyede açtım yani, böyle geciktiriyordum az daha.
Evet.
Şeyin galibiyetin sarhoşluğu mu diyelim. Bayağıdır kazanmıyorduk ya, şu an ilk defa kazandık.
O zaman biraz değil, bayağı bir Beşiktaşlısınız. Buradan onu anlayalım bence.
Tabii tabii ben Beşiktaş'ı severim. Hayat <laughs> özelliklerimden birisidir. Öyle söyleyelim.
Evet. Hocam çok teşekkür ederiz, e, yayınımıza geldiğiniz için.
Estağfurullah, her zaman e, sizinle birlikte olmak, Nesrin Hanım'ın öncülüğündeki e, bu projede elimizden geldiği kadarıyla e, yardımcı olabildiğimiz kadarıyla, aklımızın, bilgimizin yettiği kadarıyla destek olmaya çalışırız, çalışıyoruz.
E, sağ olun. Sağ olun hocam. İsterseniz e, başlamadan önce e, bir sizi tanıyalım.
Tamam, hay hay. E, ismim Ersin Umdu. E, şu an için iş ve sosyal güvenlik danışmanlığı yapıyorum. Ee, uzun yıllar S G K'da, aslında daha öncesinde maliyede iki yıl denetmenlik yaptım. Onu da söyleyeyim şimdi. Orada da bir geçmişimiz var. Ee, uzun yıllarda S G K'da müfettişlik ve akabinde de il müdür yardımcılığı görevlerinde bulundum. Sonra iki bin on üç yılında istifa ederek özel sektöre geçiş yaptım ve o gündür bugündür de danışmanlık yapmaya gayret ediyoruz. İnsan kaynakları, iş ve sosyal güvenlik mevzuatı üzerine danışmanlık yapmaya gayret ediyoruz. E, lisans olarak onu da belirteyim eğitim durumunu. İstanbul Üniversitesi mezunuyum. İktisat Fakültesi. Marmara Üniversitesi'nde de Çalışma Ekonomisi bölümünde yüksek lisans tamamlamıştım. E, doktoraya başladık ama doktora biraz zor bir şey. Onu devam ettiremedik. Orada öyle bir şeyimiz e, uyuşmadı. Yani mesai süreçlerimiz uyuşmadı doktora sürecinin.
Başka ne diyebilirim?
Peki hocam.
İki tane, iki tane de çocuğum var. <laughs> Evliyim.
Ya.
Biraz önce görmüştünüz, ufaklık var bir tane.
Evet.
Neredeyse zamanımızın çoğunu o alıyor.
Evet.
İşin haricindeki birçok şeyi onunla vakit geçirmeye çalışıyorum.
Güzel heyecanlar. Az önce gördük, bizim de yüzümüze bir gülümseme açtırdılar. Çok tatlılardı maşallah.
Evet, yani çok şey, tabii herkesin evladı kendisine güzel gelir, hoş gelir. Hani diyor ya, evlat kokusu cennet kokusudur diye. Allah ayırmasın, acılarını göstermesin. Ee, onun için güzeldir. Yani onlara vakit ayırmaya çalışıyoruz. Yaptığımız işin dışında mümkün olduğu kadar onlara endeksli olarak e, çalışmaya çalışıyoruz. Öyle diyelim.
Çok güzel hocam. Ee, isterseniz e, bir soruyla e, başlayalım. Devamında da siz anlatacaklarınızı anlatırsınız.
Tamam.
Ee, şimdi hocam hizmet akdi ne demektir? Hangi şartlarda oluşur? Ee, isterseniz bu soruyla başlayıp devam edebiliriz.
Tamam. Bu soruyla başlayalım. Ben e, şöyle bir şey anlatayım. Hem e, bir arkadaşlar, izleyici arkadaşlarımız, e, ben Nesrin Hanım'ın projelerini takip ettiğim kadarıyla genç arkadaşlarla çok fazla mesai sarf ediyor. İyi de yapıyor. Onlara bir ablalık yapıyor, mentörlük yapıyor. Elinden geldiği kadarıyla gözlemliyorum, takip ediyorum sosyal medyadan. Onun için tahminimce şu anki bizi izleyen, takip eden arkadaşların da çoğu yirmili otuzlu yaşlarda. Ya mesleğe yeni baş, ya sizin gibi öğrenciler, ya mesleğe girecekler vesaire, ya da başlamışlar, öyle diyelim. Yani iş hayatına yeni girecekler. Onun için şöyle bir şey yaşamıştım, onu anlatayım. Ondan sonra bu soruyu e, cevaplamaya çalışayım. Yıllar önce T G R T Haber televizyonunda e, böyle emeklilik programı yapıyorduk.
Evet.
Adı da hatta Emekliliğim Canım Benim diye böyle komik bir ismini bulmuştu. E, oradaki moderatör arkadaşımız öyle olsun demişti, öyle koymuştuk. Bir gün hiç unutmuyorum, şeyi aradı. Böyle e, genç bir ses, yani sesinin genç olduğunu, e, sesinden kişinin genç olduğunu anladım tabii. Emekliliğini sordu. Ben dedim ki ya siz kaç yaşındasınız dedim. seksen beş doğumlu muyum dedi herhalde, şimdi tam hatırlamıyorum. seksen beş doğumluyum dedi. Yani on yıl önce olan bir hadise bu. Ee, yani takriben yirmili şey otuz yaşlar mı oluyor işte, otuz yaşlarındaydı o zaman. Şimdi e, ben dedim ki yani şu an sizin emekliliğinizi hesaplarım. Kadın da herhalde yanlış hatırlamıyorsam arayan arkadaş elli sekiz yaşında emekli olursunuz dedim. E, ama burada emekliliğinizden önce daha elli sekiz yaşında yirmi otuz yıllık bir süreniz var. Şu an ona gelmeden önce ben sizden işte fazla mesai nedir, kıdem tazminatı nasıl alınır, ihbar tazminatı nedir? Yani çalışma hayatının şu an sizin için ilgilendiren, sizi ilgilendiren hali hazırdaki sorunlarını merak ederek sormanızı beklerdim dedim. Hatta çünkü emekliliğe daha yirmi yıl, otuz yıllık bir süremizden bahsediyoruz. Bunun için şu andan bir planlama yapmak, o planlamaya göre hareket etmek çok zor. Ha, sadece bilgi edinmişsiniz. E, o not alırsınız ki otuz yıl boyunca o bilgiye belki otuz bin defa ulaşır. Şu anda da arkadaşlardan e, <laughs> hatta şöyle bir espri yapmıştım o günkü programda moderatör arkadaşlar, dedim ya mümkünse seksen doğumluların üstündekilerin emeklilik soruları, yani seksen üst seksen doğumluların üstündekilerin emekli. Çünkü niye? Daha uzun yıllar çalışma hayatının içerisinde olacaksınız. Uzun yıllar çalışma hayatının sorunlarıyla uğraşacaksınız. Emeklilik sizin için daha otuz yıl vadeli bir şey. Hani malulen emeklilik Allah korusun e, o var ama onun haricinde yaş şartına tabi olduğu için onun için emeklilik konusunu e, çok cevaplamayalım diye böyle bir espri yapmıştık. Burada da benim e, tavsiyem arkadaşlardan, izleyici arkadaşlardan mümkün olduğu kadar çalışma hayatıyla ilgili kafalarına takılan işçi hakları, çalışan hakları konusundaki hususları sorarlarsa e, memnun kalırım e, ve daha faydalı bir yayın yapmış oluruz. Şimdi sizin sorunuza gelince e, hizmet akdi dediğimiz akit aslında iş sözleşmesi, işte e, şu anki sosyal güvenlik mevzuatının atıf yaptığı bir akittir. Borçlar Kanunu'nda tanım olarak geçer ve işçi işveren ilişkisini anlatan bir akittir. Burada işçi çalışmayı e, borç olarak üstlenir, işveren ise ücret ödemeyi borç olarak üstlenir. Buradaki işçi işveren ilişkisinin oluşmasındaki en önemli unsur hizmet akdidir ve bununla beraber hizmet akdi oluştuysa sosyal güvenlik artık olmak zorundadır. Yani sosyal sigorta dediğimiz, S S K dediğimiz ya da şu anki adıyla dört A sigortalı dediğimiz sigorta oluşmuş demektir. Yani hizmet akdinin oluşması durumunda işçi işveren ilişkisi oluşması durumunda, yani bir kişi ki buna biz işçi diyoruz, sigortalı diyoruz, iş görmeyi vaat ediyor, amaçlıyor, borç altına giriyor bu sözleşme karşılığında. İşveren ise bunun mukabilinde ücret ödemeyi karşı kararlaştırıyor. Bir bağımlılık unsuru oluşmuş oluyor. Ve bu bağımlılık unsuru oluştuğu an hiçbir şekilde sektör olma önemli değil, çalışma ilişkisindeki statü önemli değil, esnaflık veya iş kanunu geçerli mi, geçerli değil mi, bunlar hiçbirine dikkat etmeksizin artık orada sosyal sigorta yükümlülüğü ortaya oluyor. Yani bu çok önemli bir şey. Mesela iş kanunun istisna olan iş yerleri vardır. Bu kanunun dördüncü maddesinde geçer. Ama o istisna yerleri sosyal sigorta mevzuatı yönünden istisna değildir. Onun e, sosyal sigortanın istisnası beş bin beş yüz on sayılı kanunun altıncı maddesinde geçer. Sigortalı sayılmayanlar diye bahsedilen kısmıdır. Yani eğer beş bin beş yüz onun altıncı maddesinde sigortalı sayılmayanlar kısmında eğer istisna kapsamında değerlendirilmemişse Orada artık zorundadır. Bunun e, kanundaki karşılığı budur. Yani bunu genelde hep yanlış algılarlar. İşte mesela hani e, ben de geçmek istiyorum. Belki sorularla bunu detaylandırırız ama e, vakti de tasarruflu kullanmak akşam vakti olması hasebiyle ve yarın pazartesi sendromu yaşayacağımız için yaşam, erken yatmak isteyenler olacaktır haliyle. Onun için şunu da belirteyim. Mesela deneme süresinde sigorta yapılır mı yapılmaz mı konusu hep e, tartışılır. Aslında artık tartışılmıyor. Eskiden belki bunlar tartışılıyordu ama e, şimdi uzun süredir bilhassa internetle beraber, internetin gelişmesiyle beraber her bilgiye olduğu gibi sosyal güvenlik, sosyal sigorta mevzuat bilgisine, çalışma hayatı mevzuatı diyelim daha doğrusu bilgisine ulaşmak daha kolay olmaya başladı. Onun için deneme süresinde her ne kadar iş kanunu iki aylık süreyi, toplu sözleşmede bu dört ay olabilir. Böyle bir işçi işveren ilişkisinin denenmesi için koyduğu opsiyonel süreyi bazen piyasada şöyle karşılaşırız. Ya zaten bu deneme, ben deniyorum, o da deniyor, onun için sigorta yapmayacağım diye karşımıza çıkar bazen böyle. Böyle bir şey yok. Sosyal sigorta mevzuatında deneme süresi diye bir şey yok. İşçi işe girdiği an sigortası olmak zorundadır. Eğer bu bunun hani çok teknik detayına girmeyeyim. Şimdi hani e, genel olarak şöyle bilelim arkadaşlar. E, eğer devamlı surette devam et, devamlı surette olan bir iş yeri ise işe girdiğimiz yer, en geç bizim sigorta girişimizin çalışmaya başlamadan bir gün önce yapılması gerekir. Aynı gün yapılan yerler inşaat gibi istisnai yerlerdir. Ama diğer türlü fabrikalarda, işte ne bileyim böyle kafelerde, restoranlarda, satış mağazalarında, bu tip yerlerde işe girdiğimiz takdirde bizim sigorta girişimizin bir gün önce Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildiriminin yapılması, yani işe geldiğimiz gün sigortamızın bizden önce orada başlamış olması lazım. Orada sigorta gününde mesela bir dakikada bulunsak biz o gün sigortalı olmak zorundayız. O gün akşama kadar çalışmak çalışsak da sigortalı olmak zorundayız. Çünkü sigorta mevzuatında saatlik hesap yoktur. İşçi işe geldiği an e, sigortalı olarak işe girmek zorunda. Yani kapı, iş yerinin kapısından girerken adım attığı an onun sigortası yanında beraberinde gelmesi lazım. Hatta şöyle örnek vereyim. İşe girdi, sigortası başladı, e, işe başladı daha doğrusu. on dakika sonra iş yerinde ayağa kaydı, yere düştü, ayağını kırdı. Bu iştir mesela. Bu iş kazası çerçevesinde işçinin ya daha işe gireli on dakika oldu, bunun ne zaman sigortası başladı da ne zaman iş kazası oldu diye böyle bir tartışmaya gerek yok. Bu olay iş yerinde gerçekleştiği için iş kazasıdır ve o işçi işe girdiği an artık sigortalı olarak e, kanunen hakkı başlamıştır. Yani orada sigortanın bildiriminin yapılmış olması, yapılmamış olması o işverenin cezai sorumluluğunu ilgilendirir. Sigortanın başlangıcı hizmet akdinin kurulduğu anda başlar.
Evet, bu şekilde
E, hocam o evet, e, sigortadan da hani girmişken e, buradaki taban ve tavan e, fiyatlar nelerdir?
Ya şimdi sigortalılıkta şöyle bir şey var. Ee, bu iki bin dört yılında artık taban dediğimiz e, sigorta primine esas kazanç diye tabir edilir kanunda. Asgari ücrete endekslenmiştir iki bin dört yılında. Ee, iki bin dört yılından beri bir Mayıs iki bin dört yılıydı yanlış hatırlamıyorsam tam tarih. Ee, ve tavan ise burada Sosyal Güvenlik Kurumu'nun e, ve işverenlerin de biraz maliyet durumu göz önünde tutulsun diye e, tavan yani en üst seviye asgari ücretin yedi buçuk katıdır. Yani burada spek üst sınır deriz biz buna. Mesela spek tabirini e, arkadaşlar akıllarında tutsunlar. Kısaltma bir tabir. Sigorta primine esas kazanç kelimesi grubunun kısaltmasıdır spek. Spek üst sınır deriz. Bu asgari ücretin yedi buçuk katıdır. Yani işçiler, çalışanlar, sigortalılar sigorta bildirimi asgari ücretle asgari ücretin yedi buçuk katı arasındaki orandan bildirilebilir. Bu üst sınır yedi buçuktur. İşte şu an üç bin beş yüz yetmiş yedi lira elli kuruştur asgari ücret. Bunun yedi buçuk katı yirmi altı bin lira mı yapıyor? Şu an aklıma gelmedi tam rakam. Yani yirmi altı bin seviyesinde olması gerekir. Ee, işte bu yedi buçuk katı neyse, tam o rakam neyse daha doğrusu. Ama vergide böyle bir istisna yok. Vergide işçi, çalışanların, ücretlilerin ücretlerinin tamamı vergiye tabidir. Yani orada tavan diye bir şey yok, taban diye bir şey yok. Orada işçi çalışıyorsa, ücretli çalışıyorsa onunla ilgili e, vergi istisna tutulan ödemeler haricindeki yapılan bütün ödemeler tamamen tavan dikkate almaksızın, isterseniz işçinize yüz bin lira verin. Yani genel müdürdür adam, yüz bin lira alıyordur aylık. O yüz bin liranın tamamı vergiye tabidir. Ama o yüz bin liranın tamamı sigortaya tabi değildir. Onun yedi buçuk, e, asgari ücretin yedi buçuk katı tutarı tavana kadar olan kısmı e, şeye tabidir. Sigortaya tabidir. Ama geri kalan kısmı sigortadan muaftır. Spek üst sınırı aşan ödemeler deriz biz buna. Yani burada mesela şunu ben birkaç gündür LinkedIn'da veya daha değişik sosyal medya ortamlarında paylaşmaya çalışıyorum. Hatta bunu ulaştırabildiğim siyasi parti yetkililerine de mümkün olduğu kadar ulaştırmaya çalışıyorum. İşte malumunuz bu muhtemelen yarın asgari ücret açıklanacak. Öyle bir şey var. Herhalde son toplantı olacak. Yarın açıklanma ihtimali var. Belki bu hafta diyelim ya da öyle bir opsiyonunu söyleyeyim. Şimdi asgari ücretle ilgili bir tam tartışmanın, toplantıların olduğu süreçteyiz. Asgari ücretin ne olacağı tartışılıyor. Muhtemelen işte benim aklımdan geçen üç bin yedi yüz elli gibi, üç bin yedi yüz gibi rakam net, A G İ dahil. Böyle bir rakam anlaşılacak gibi algılıyorum ben e, bakanlığın vermiş olduğu mesajlardan vesaire. Hani yarın bu hafta içinde netleşir bu rakam.
Ama burada şöyle bir şey var. Mesela geçen ben şunu yazmıştım. Belki takip eden arkadaşlar okumuşlardır. Yani asgari ücretin bu şekilde yükselmesi diğer ücretlere domino etkisi oluşturur mu? Mesela burada diğer ücretleri konusu var. Mesela geçen hafta itibariyle üç dört iş yerinde şu tartışmayı yaptık. Ya biz asgari ücret seviyesini bu kadar yüksek bek mesela dört bin lira olma ihtimali de olabilir. Bu da olabilir. Bu ihtimal üzerinden bu kadar yüksek olabilir mi? Mesela şu an iki bin sekiz yüz yirmi beş lira alıyor A G İ dahil bekar bir işçinin aldığı asgari ücret. E, ama dört bin lira olduğu takdirde arada bin iki yüz liralık bir fark. Yani şu an e, birçok işçinin ücreti bu makas içerisinde ve eğer asgari ücreti dört bin lira seviyesinde tutarsak birçok işçi, asgari ücretin üstünde çalışıyorum diyen birçok işçi dört bin lira seviyesinden e, belki sabitlenecek. Yani ben birçok işvereni biliyorum. Eğer diyor ki bana asgari ücret dört bin lira olursa ben şu an için asgari ücretin bir tık iki tık üzerinde çalıştırdığım işçilerin tamamını dört bin liraya asgari ücrete sabitlerim diyor. Çünkü ben bunun üstünde fazla veremem diyor. Neden fazla veremiyor? Fazla ver, veremezsiniz sebebi bütçeden kaynaklanıyor. Bununla birlikte bütçenin de dışında ödediği, işverenin ödediği rakamların tamamı vergi ve S G K'ya tabi ödemeler. Yani siz işte vergiden S G K'dan muaf ödemelere baktığınız zaman kanunda mevzuatta çok fazla düzenleme yok. Ee, yani bunu işçinin lehine olarak algılayabilirsiniz, devletin geliri olarak algılayabilirsiniz ama şu an halihazırda bakın ben bunu buradan tekrarlamış olayım. Ee, bu bir kamuoyu oluştursun diye tekrarlamış olayım. Ee, mesela asgari ücretin üzerinde dört bin lira belirlendiğini varsayalım asgari ücret. İşveren diyor ki ben beş bin lira vermek istiyorum işçime ama bin lirayı diyor ben diyor verdiğim takdirde oradan vergi ve S G K yükü doğuyor diyor. Bu bin liranın bana maliyeti bin beş yüz lira civarında, bin altı yüz lira civarında oluyor diyor. Yani bin lira veriyor ama altı yüz lira da devlete S G K ve vergi olarak ödüyor. Yani o beş bin lira, beş bin lira olarak cebinden net çıkmıyor. Onun üzerinde çıkıyor. Ben bunu şu an buradan tekrarlamak istiyorum. Son birkaç haftadır bunu sürekli yazıyorum. Bence e, bilhassa e, S G K dilimi açısından değerlendirdiğimizde böyle bir yükü kaldırmak amacıyla sosyal yardımlarda bir istisna getirilerek belli bir rakamın, belli limite kadar yapılan rakamların S G K'dan ve vergiden muaf hale getirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu asgari ücretin üçte biri olabilir. Bilmiyorum, bu rakam bin lira olabilir. Diğer türlü birçok işveren şöyle bir mantıkla hareket ediyor. Ben bu parayı vermek istiyorum. Sonuçta işveren işçisinin e, moral motivasyonunun yerinde olmasını ister. Yani böyle kapitalist bir zihniyet hani hep empoze edilir. Bütün işverenleri kapitalizm e, uşağı olarak, kapitalizmin temsilcisi olarak gören bir zihniyet vardır. Ben o zihniyetten değilim. İşveren işçisine ücretini ödemek istiyor, hakkını ödemek istiyor. Çünkü neden? O işçiden verim almak istiyor. O işçiyle iş yapmak istiyor. O işçiyle iş yapmak için de o işçinin moral motivasyonu yerinde olması lazım. Burada da işçinin en önemli moral motivasyon gerekçesi ücrettir. Eline geçen ücrettir. Hele hele şu hayat pahalılığında. Bunun için işveren bir şeyler vermek istiyor ama o verdiğinin yanında zaten belli bir e, rakama katlanarak verdiği o rakamın yanında devlete de ekstra bir S G K ve vergi yüküyle de ayrıca bir yük yüklenmek istemiyor. Bakın ben size söyleyeyim, birçok işveren şu an sırf bu modeli kurgulamak için acaba elden ödesem mi diye soruyor bana. Acaba elden ödesem ne olur Ersin Bey diyor. Mesela ben işçiyi yine asgari ücret bildireyim ama normalde bin lira iki bin lira fazla vereyim, onu da elden ödeyeyim diyor. Yani bu aslında benim söylediğim şekilde belli bir rakam vergi ve S G K'dan istisna hale getirilse, bu vergi mevzuatına ve S G K mevzuatına, kanunlarına yazılacak istisna olsa ve bu, bu işçilere ekstra ödeme durumunda vergi ve S G K yükü oluşturmadan bir ödeme imkanı sağlasak, ben eminim piyasadaki birçok işveren burada e, işçisine rahatlatacak ekstra ödemeler yapacaktır diye tahmin ediyorum. Buradan da asgari ücrete girmiş oldum ama konuyu biraz oraya doğru tuttum. Ya çünkü şu an ön planda biliyorsunuz bir iki haftadır son artık gündemimiz bu. Herkes anketler yapıyor, herkes bir şeyler yazıyor, çiziyor ki çok doğru. Ben dört bin lira bile bence yeterli değil şu hayat pahalılığında. Gerçekten hepimiz marketlere gidiyoruz. İşte temel gıdalardan almak istediğimizde karşımıza aldığımız üç beş tane ürünün yüz liralar, iki yüz liralar gibi marketlerden çıkıyoruz ama aldığımız üç beş tane ürünle çıkıyoruz. Yani böyle bir ortamda işçilerin ücretlerine, asgari ücrete belli bir oranda zam yapılması doğru. E, beklentinin üstünde zam, hatta beklenti zaten üstte de beklentiyi karşılayacak bir zam yapılması doğru. Ama işte burada da e, diğer taraftan da piyasadaki hani şöyle bir şey, iktisatta şey vardır. E, karşı eğer arz talep dengesinde fiyatı yüksek belirlerseniz o fiyattan dolayı arzla talep de birbirine karşılamaz. Yani artık o talep edilmeyen bir ürün olarak, bir, bir, bir ürün olarak ortaya çıkar. Bunun için eğer siz asgari ücreti ücret rahatlatacağım diye çok yüksekten belirlerseniz bu sefer işverenler bu ücret yüksekliğinden ve e, ücretin yükünden, ücretle beraber oluşacak S G K ve vergi yükünden kurtulmak için daha farklı yollara e, girmeye çalışırlar, tevessül ederler. Onun için bence burada da e, asgari ücretle yapılacak olan zamma paralel aynı şekilde işverenleri de rahat, rahatlatacak bazı çözümler yapılması gerekir.
Evet.
E, teşekkür ederim hocam. Buraya gelmişken e, asgari ücret desteği nedir ve hangi işverenler bu destekten faydalanabilirler?
Asgari ücret desteği e, bu yıl e, biraz gecikmeli uygulandı. Yanlış hatırlamıyorsam Temmuz ya da Ağustos ayında e, kanun oluşturuldu. Normalde ta Ocak iki bin yirmi birin Ocağında Şubat'ında ilan edilmişti. Bakanlık bunu vereceğini belirtmişti. Hatta bazı arkadaşlar bana soru yazıyorlardı ya hocam işte Üstad bakanlık bunu unuttu mu falan diye. Hayır, unutmamıştı bunu. Bununla ilgili bir bütçelendirme çalışması yapıyorlardı ve bunu da en nihayetinde Temmuz ayında yayınladılar. Yanlış hatırlamıyorsam iki bin on altı yılından beridir de bu asgari ücret desteği veriliyor. Asgari ücret desteği e, işverenlere verilen bir destek, işçilere verilen bir destek değil. Asgari ücret desteğinde işte işçi başına yetmiş beş lira bir ödemede bulunuluyor işverenlere karşı. E, bunun, e, bununla ilgili herhangi bir bildirim, herhangi bir beyanda bulunmaya gerek yok. S G K'ya herhangi işte diğer teşvikler gibi değil, bu destek bunun adı. Destekler de şöyledir, bunu kısaca burada da ayrımını söyleyeyim. Hani bir destek var, bir de teşvik var. Destekte e, doğrudan devlet bu desteği size sağlar. Sizin herhangi bir başvuru yapmanıza gerek yoktur. Mesela işte asgari ücret desteği gibi doğrudan e, S G K'da işte işveren ekranınıza girdiğinizde asgari ücret desteğinden gelen rakamı görürsünüz. Ama teşvik ise teşvikten yararlanmak için belli şartları sağlamanız lazımdır. İkincisi e, şartları sağladıktan sonra da ona başvurmanız gerekir. Yani başvuru yapmazsanız o teşvik şartlarını sağlasanız dahi o teşvikten yararlanamazsınız. İşte bildiğimiz beş altı tane popüler sigorta prim teşvikleri var. E, o şekilde planlanır. Yani buradaki destek, asgari ücret desteği bu senede devam eder mi bilmiyorum ama etmesi gerekir. iki bin yirmi iki yılında da eğer e, asgari ücrete ciddi bir zam yapılacaksa muhtemelen e, iş, işverenlere de bu anlamda asgari ücret desteği devam edecektir diye düşünüyorum. İnternette problem mi oldu?
E, hocam şimdi e, bir başka soruya geçelim. E, hocam kayıt dışı istihdam nedir? Biraz da bundan bahseder misiniz?
Ya kayıt dışı istihdam kişinin sigortasız çalışmasıdır. En kaba tabirle, en genel tabirle. Ama bununla birlikte işçinin e, sigortası yapılmasına rağmen eksik gün olarak bildiriliyorsa bu da kayıt dışıdır. Yine sigortası bildirilmesi ve tam ay üzerinden bildirilmesine rağmen işçinin aldığı reel ücretten, işte biraz önce anlattım ya, kayıt dışı istihdama yönelmeye çalışıyor işverenler. Elden ücret ödemeye doğru e, gitmeyi planlıyorlar. Eğer bu anlamda asgari ücrete ciddi bir zam gelirse, asgari ücretin üstünde çalıştırdığı işçilerle ilgili olarak e, verecekleri rakamlardan oluşacak bilhassa S G K ve vergiden kurtulmak için elden ödeme niyetine giriyorlar. Böyle bir planlama yapıyorlar. Bu da bir kayıt dışı istihdamdır aslında. Yani kayıt dışı istihdam dediğimiz sadece işçinin sigortası çalıştırılması değil. Eksik gününün bildirilmesi, e, aldığı ücretin tam olarak S G K'ya bildirilmemesi de e, kayıt dışı istihdamdır. Hatta kayıt dışı istihdamın şöyle bir karşılığı vardır iş kanununda. Kayıt dışı istihdama uğrayan işçi gerek sigortası bildirilmemiş olsun, gerek ücreti eksik bildirilmiş olsun, gerekse de günü eksik bildirilmiş olsun, çalışmasına rağmen gün eksik bildirilmiş olsun. Bu durumda İş Kanunu'nun yirmi dördüncü maddesi çerçevesinde, F bendi çerçevesinde, ikinci bendin F alt bendi çerçevesinde iş akdini haklı nedenle feshedebilir. Mesela kayıt dışı istihdamın işçi açısından bunu Yargıtay bunu direkt şey olarak görüyor. Haklı fesih gerekçesi olarak ve belki de haklı işçinin yapacağı haklı fesihlerdeki en öncelikli nedenlerden birisi olarak karşımıza çıkar. Yani kayıt dışı istihdam bu kadar ağırdır aslında. Burada da Yargıtay bu ağırlığı göstermek adına bu tip durumlarda kesinlikle işçinin kayıt dışı istihdama uğramış işçinin muhakkak yaptığı fesih haklı fesih olarak görür. Ses gelmiyor. Benim sesim geliyor mu? Benim sesim geliyor mu? Ebru Hanım'ın sesi gelmiyor.
E, şu anda gelmesi gerekiyor.
Geliyor, evet. Biraz önceki
E, hocam ben bir de emeklilikle alakalı bir soru sormak istiyorum. E, şimdi biliyorsunuz ki yurt dışından, mesela Almanya'dan emekliliği olan kişiler var.
Tamam.
E, bu kişiler vefat ettiklerinde e, işte yetim maaşı adı altında bunların maaşı çocuklarına kalabiliyor mu?
Almanya mevzuatını bilmiyorum ama kaldığını fiilen biliyorum. Yakınlarımda gördüklerim var. Ee, Almanya'da çalışmış, Almanya'da emekli olmuş kişilerin daha sonra Türkiye'ye e, gelmeleri halinde e, ya burada şunu ayrımını yapayım, o net olarak algılansın. Bunu, e, bunu ben bu soruyu şöyle çevireyim. Türkiye'deki emeklilikle yurt dışındaki emeklilik konusunu karşılaştıralım. Yani hem Türkiye'den hem yurt dışından emekli olabilir mi diye ben bu soruyu bu şekilde çevireyim. Bizi daha çok bu şekilde ilgilendiriyor bu soru. Şimdi Türkiye'de emekli olmak için Birincisi e, yurt dışı borçlanması yapanları kastediyorum bilhassa. Burada kesin dönüş şartı arıyor kanun. Yurt dışı borçlanmasıyla eğer emekli olduysanız kesin dönüş şartı arıyor. Kesin dönüş şartı şu demek, yani artık yurt dışından bulunduğunuz ülkede oturabilirsiniz, konaklayabilirsiniz, hiç problem yok. Yani Türkiye'de emekli olursunuz, yurt dışı borçlanması yaparsınız, sonra tekrar gidersiniz Almanya'da yaşamaya devam edersiniz. Emekli aylığınız kesilmez bundan dolayı. Buradaki gaye şudur, orada e, Al- Almanya diyelim, örneğimiz Almanya olsun. Almanya'da ikamete dayalı bir yardım almamanız gerekir. Bu durumda kesin dönüş şartı ortadan kalkmış sayıyor e, bizim mevzuatımız ki ben bildiğim kadarıyla mütekabiliyet çerçevesinde oradaki mevzuatlar da, yani Avrupa Birliği mevzuatı da bu şekilde. Bundan dolayı bu e, şeyden yararlanabilir. Yani bu e, Türkiye'de emekli olmuş bir kişi yurt dışında e, çalışabilir, yurt dışında da emekli olabilir, emekli parasını alabilir. Ama ikamete dayalı para almaması gerekir yurt dışı borçlanması yapanlar için. Sizin sorduğunuz soru dediğim gibi, yani ben hani o mevzuatı bilmiyorum, yurt dışındaki mevzuatı, ama yurt dışında emekli olmuş bir kişi Türkiye'ye e, gelir, e, Türkiye'deki emekli aylığını da kullanır ve e, yurt dışındaki emekliliğiyle beraber vefat ederse de yine kendisi de